Herkese günaydın. Perşembeden selamlar. Bu sabah suyuna geldim. <clears throat> Günlerden salı. Biraz geç geldim. Gün aydınlanıyor yavaş yavaş. Geç kaldık daha doğrusu. Yine bir su üstü av yapacağım bakalım. Kısmet de varsa alırız bir şeyler. L R F takım kullanacağım yine. Çok tatlı bir dalga var. Çok güzel. Balık olursa bu havada olur. Yani daha önce bu sularda balık aldım. Kalama fena değil, güzel. Bir atış yapalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Atar atmaz bir takip var gibi geliyor bana şu an. Evet, bir takip var. Sağda bir kaçışma oldu. Sahte ota girdi galiba. Bir hareket oldu gibi ama. <laughs> Hayret bir şey. <laughs> Hiç ses etmedim farkındaysanız. <laughs> Ay ay ay. Evet. Yine bir ispendek. Kötü girmiş. Kaç.
Balığın gözüne girmiş kancı da. Bir bakacağım. Ölümcül bir yara değil arkadaşlar. Bu balık bunu atlatır. yirmi iki, sekiz daha otuz santimlik bir levrek. Çok güzel sabah suyu levreği. Evet, çok güzel. Bunu suya iade edeceğim ben. Beni biliyorsunuz. Şöyle bir kilo civarı bir levrek gelmesini istiyorum. Şöyle biraz uzaktan salalım. Yavaşça. Hadi bakalım git. Git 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 git. Evet. Yolunu buldu. Gidiyor. Gitti arkadaşlar. Hadi bakalım daha güzellerine inşallah. Hata yaptım. Kanca tırnağımın arasına girdi. Allah'tan çenseye gelmedi. Devam. Duyuyorum yirmi levrek aldım, yirmi beş levrek aldım, yirmi beş, yirmi sekiz levrek aldım, otuz parça levrek aldım. Hepsi yirmi santim, on beş santim. Hem kendi geleceğimiz için hem çocuklarımızın geleceği için o balıkları almayalım, salalım. O balık bu kışı atlatırsa otuz beş kırk santim belki de yani. Şimdi ben bu balığı saldım. Seneye eğer yaşarsa, bu kışı atlatırsa seneye o balık kırk beş santim. kırk santim. Bakalım. Niyetimiz iyi. Nasibimiz bol olsun. Herkese merhabalar. Avı noktaladım. Bugün sadece bir balık yakalayıp salmak nasip oldu. Su güzeldi aslında. Hava şartları güzeldi. Ama nedense büyük balık yok. Bu balıktan başka bir balık da takip etmedi zaten sahteyi. Daha güzellerine inşallah. Kanalımı inceleyip eğer beğenirseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize rastgele.